Arkadaşlar hoş geldiniz. bin dokuz yüz yetmiş bir yılına gidiyoruz. Beyaz taşlarda Bobby Fischer, rating iki bin yedi yüz altmış. Siyah taşlarda hayli kuvvetli bir oyuncu Bent Larsen, iki bin altı yüz altmış reytingde. Fischer oyuna E dört hamlesiyle başlamış. E altı Larsen'den Fransız savunması. D dört, D beş, at C üç. Merkezdeki kırışlara at çarpı E dört ile cevap verecek. Fil B dört ile at açmazı alındığında merkeze dolaylı yoldan bir yüklenme var. E beş. F altı karesi tutuldu. At E yedi. A üç. Bu konumda arkadaşlar fil ile ilgilenmeyip at F üç çıkmak elbette teoride olan bir hamle. Ancak tercih meselesi hemen C beş ile yanıtlanır. Fischer önce A üç ile fili sorgulamış. Fil çarpı C üç, B çarpı C üç, şimdi C beş. C beş hamlesine Fischer'in sıklıkla tercih ettiği hamle A dörttür. Birçok oyununda bu konumda bu hamleyi görebilirsiniz. Bilgisayarın ilk tercihi ise vezir G dörttür. Hemen G yedi piyonunu hedef alır. A dördün fikri ise file A üçten çıkarmak. Elbette siyahlar siyah kareleri kontrol eden filinden vazgeçti. A dört hamlesine at B C altı, at F üç, fil D yedi, fil D üç, C dört sürüşünden korkmaz. C dörde fil E iki çekilecek. Vezir C yedi, kısa rok, C dört, fil E iki, F altı. Elbette merkezi parçalama tehdidi. Kale E bir. Şimdi kale E bir hamlesine kadar arkadaşlar teoride var. Bent Larsen ilk kusurlu hamlesini yapıyor. Bana göre kusurlu hamleden de biraz daha fazla hatalı bir hamle. At G altı. Konumsal olarak çok kötü bir hamle. Fil A üç. Merkezdeki piyon fedası zehirli bir piyon. Fischer'in taşları bir anda canavara dönüşecek. Çapraz çok zayıf. Peki ne tercih etmeliydi? Uzun rok tavsiye edilen hamledir. Fil A üç hamlesine Larsen merkezdeki zehirli piyonu almış. F çarpı E beş, D çarpı E beş. At C çarpı E beş, at çarpı E beş, at çarpı E beş hamlesinden sonra işte Fischer'in taşlarının aktifliği. Vezir D dört. Hemen atı isteyerek gelmese de fil bir yere açıldığında at istekte kalacak. At G altı. Fil H beş ile at açmazı alındı. Bu konumda arkadaşlar dikkat edin, uzun rok atamıyor Larsen. A yedi piyonu boşta. Vezir çarpı A yedi var. Elbette G yedi piyonu da önemseme diyor. Çünkü atak yapmak için o G yedi piyonu zaten oradan kalkması gerek. Bu senin işine gelecek. Peki bu konumda Larsen'in kuvvetli hamlesi nedir? Daha doğrusu doğru hamlesi diyelim. A altı. Vezir çarpı D beş hamlesinden korkma. A altı hamlesiyle piyon boşta değil uzun roka hazırla. Şimdi vezir kale ile aynı dikeyde. Ancak Larsen'den gözle görülür bir hata geliyor. Şah F yedi. Bu hamlenin neden hata olduğunu biraz konuma bakarsanız anlarsınız. Şimdi Fischer burada hemen F dört hamlesiyle oyuna devam etmiş. F dört piyonu boşta değil, G altıdaki at açmazda.
Kale H E sekiz hamlesinden sonra F beş. At isteniyor, piyon alınmak zorunda. E çarpı F beş, şimdi D beş piyonu boşta kaldı. Vezir çarpı D beş. Bu konumda arkadaşlar şah F altı doğru hamle. Bent Larsen de öyle yapmış. Olur ki fili kapatır. Fil çarpı E altı. Kale fedası. Kale çarpı E altı aldıktan sonra hemen kale E bir gelmek bir şey vermez. A'daki kale E sekize gelir. Vezir çarpı F beş. Kale kapatılırsa tekrar vezir D beş şah. Şahın gidecek hiçbir yeri yok. E sekize giderse kale E birden sonra dört hamlede mat var arkadaşlar. Kale kapatmak zorunda. Kale F bir şah, kalenin düştüğünü görüyoruz. Yani fil kapatılamıyor. Şah F altı. Konum artı üç. Fischer fil D altı hamlesiyle oyuna devam etmesi gerekiyordu. Vezir C altıya vezir D dört şah. Burada fikir arkadaşlar şahın gidecek hiçbir yerinin olmaması. İşte şah F yedi hamlesinin de hatalı hamle olmasının sebebi buradaydı zaten. Fischer zaten atak yapacaktı. Şah F yedi ile Bent Larsen'in şahı Fischer'in kucağına geldi. Fil D altı hamlesini görememiş. Fil F üç ile çift soruya imza atmış. Konum artı üç. Şimdi tamamen berabere. Bent Larsen doğru hamleyi buluyor. At E beş. Vezir D dört ile at açmazı alındı. Şah G altı. Şimdi at çarpı F üç istekleri. Bu konumda bilgisayarın hamlesi yine fil D altıdır. At çarpı F üç, G çarpı F üç, vezir B üç. Vezirler değişilmek zorunda. Fischer at çarpı F üçlü varyantlardan kaçınmak için kale çarpı E beş hamlesini oynamış. Olur da kale ile alırsa fil D altı konum artı yedi. Kale çarpı E beş hamlesine Bent Larsen doğru bir şekilde vezir çarpı E beş almış. Şimdi koruyanı yok etti. Vezir çarpı D yedi. Bu konum nasıl beraber olabilir? Arkadaşlar konum tamamen sıfır nokta sıfır. Çünkü Bent Larsen'in de taşları son derece aktif. Şimdi kale A D sekiz, vezir çarpı B yedi, vezir E üç şah, şah F bir, Bent Larsen'den kale D iki. Vezir F iki ile göz göre göre mat etmek istiyor. Arkadaşlar matı tutacak hamle var mı? Fischer şapkadan tavşan çıkarıyor. Önce vezir C altı şah çekmiş. Kale E altı. Bir de şimdi kale veziri istiyor. Aynı zamanda vezir F ikiden mat istiyor. Şimdi diyeceksiniz ki vezir C beş gelsin. Vezir F iki matı tutsun. Arkadaşlar kale F iki, şah G bir, kale çarpı F üç açarak şah. Bent Larsen kalite öne geçer, kolay bir şekilde kazanırdı. Peki kale E altı hamlesine çözüm nedir? Fischer söylediğim gibi şapkadan tavşan çıkarıyor. Fil C beş mükemmel. Vezir alınırsa, çünkü vezir F iki tehditleri tutuldu artık. Fille alacak. Fil çarpı E üç, bir de iki kale istekte kalır. Bent Larsen kale F iki, şah G bir tek çözüm yolu. Oyun yine tamamen sıfır nokta sıfır.
Kale çarpı G iki. Hem kale ile hem vezir ile şah. Şah çarpı G iki zorunlu. Vezir D iki, şah H bir. Şimdi kale çarpı C altı. Fischer veziri kaybetti. Fil çarpı C altı. Ancak iki fil bir kale var. Olacakları tahmin edebiliyor musunuz? Fischer'in fil çifti olunca. Vezir çarpı C üç, kale istenmiş. Kale G bir, şah F altı. Fil çarpı A yedi. A dikeyindeki piyon rakipsiz kaldı ama oyun arkadaşlar doğru oynandığı takdirde tamamıyla berabere nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi F dört. Bu konumda arkadaşlar Fischer'e hafif bir üstünlük veren bir hamle. Şah E altı ile oyuna devam etmesi gerekiyordu. Dikkat edin arkadaşlar, fil çaprazı kontrol ediyor. Çaprazdan şah çekemiyor. Ancak kale de birinci yataya bağlı. Olur da ayrılırsa vezir birinci yataydan şahı ikinci yataya çıkarır. Bu sefer F beş piyonu tehlikeli olabilir. Bent Larsen'i de anlamak lazım. F dört hamlesini bu yüzden yapmış olabilir. Fil B altı. Bu hamleye kusurlu hamle demesinin sebebi A beş oyna diyor. Aldıktan sonra buradaki piyonları toplamalısın. C üç ile fili sabitlersin. Konum yine berabere yakın arkadaşlar. Ancak insan göz göre göre rakipsiz A piyonunu bırakamaz. Fil B altı, vezir çarpı C iki, A beş, vezir B iki. Çok güzel. Bent Larsen doğru hamleyi oynuyor. Fil D sekiz şah, şah E altı yine doğru. A altı hamlesine arkadaşlar konumu berabere yapan tek fikir var. Tek hamle demiyorum, tek fikir. Ne demek istiyorum? G bir A yedi çaprazında veziri tutmak. Vezir D dört veya Bent Larsen ilk vahim hatasını yapıyor. Zaten oyunda iki tane vahim hatası var. Vezir A üç. Fil B yedi. Bu hamlenin hata olmasının sebebi şurada gizli. Kale E bir doğru hamledir. Şimdi filler yardımıyla şahı bir dikey daha sağ tarafa atmalısın. Şah F dikeyine gelecek. Şimdi fil B yedi oyna. Bilgisayardan öğreneceğimiz gerçekten çok şey var. Tabii ki doğru kullandığımız takdirde. Fischer hemen piyonu tutmayı tercih etmiş. Konum artı dörttü. Biraz önceki gösterdiğim kale E bir fil B yedi varyantında. Şimdi konum artı iki. Yine kazanç. Arkadaşlar Bent Larsen çift soruları peş peşe çekmiş. Vezir C beş artık çok geç. Kale B bir. C üç fil B altı hamlesine oyunu terk etmiş. Çapraza gelmek için çok geç kaldı. C iki oynanırsa Kale E bir oyunu bitirir. Vezir F beş ile tempo ile kaleyi isteyelim derse fil C sekiz veziri kaybettirir arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Fischer'in yaptığı gerçekten muazzam. Basit bir oyun değil. Merkezde bir piyon fedası ve vezir F iki böyle bir konumdaki mattan kurtulmak gerçekten takdire şayan. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.